Değerli üreticilerimiz, hepinize merhaba. Ben Cafer Koç. Öncelikle 2020 yılının DEKALB ile yüksek kazançlı geçmesini diliyorum. Her zaman olduğu gibi hasatların yoğun olduğu bu dönemde de siz üreticilerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Bugün İzmir ili Ödemiş ilçesi Gereli mahallesindeyiz ve üreticimiz aynı zamanda bayimiz olan Harun Şen ile beraberiz. Şu an içinde bulunduğumuz tarlada DKC 6777 çeşidimizin hasadı devam etmekte. İsterseniz gelin birlikte hem DKC 6777'nin tonaj ve kalite verilerini konuşmak için hem de sezon boyunca mısır tarımı hakkında bilgi almak için üreticimiz Harun Şen'in yanına gidelim.
Merhabalar, ismim Harun Şen. İzmir Ödemiş ilçesinde 10 yıldır zirai ilaç, tohum, gübre bayiliği yapmaktayım. Aynı zamanda da çiftçilikle de uğraşıyorum. Görmüş olduğunuz 28 bin metrekare arazide mısır ekimi yaptık. Toplam ekim alanım 60 bin metrekaredir. DEKALB ile 10 sene önce tanıştık. Kendi bayiliğimizle yapmaktayız aynı zamanda DEKALB firmasıyla. Kendi tarlamızda da yaklaşık 5 seneden beri DEKALB ürün ekmekteyiz. Ekim sebeplerimizin bazıları kendimiz hayvancılıkla uğraşmadığımız için yetiştirmiş olduğumuz mısır silajını çiftliklere satmaktayız. 2 seneden beri de satmış olduğumuz çiftlik özellikle Dekalb'in 6777 ürününü istiyor. Aynı zamanda biz de satmış olduğumuz üreticilerin tarlalarındaki sonuçlarımız da gayet başarılı. Susuzluğa dayanımı, boy, poz, sömek oranı, aynı zamanda en önemli özelliği de hayvanları yedikten sonraki süt verim bakımından tercih etmekteyiz. Aynı zamanda bölge teknik ekibinin bizlerle sürekli irtibat halinde olması, olumsuz hava koşullarında yeniden ekim garantisi sağlaması, uydudan teknik takipleriyle bizleri bilgilendirmesi de yeniden bu şekilde ekim yapmamıza en büyük etkenlerin başında geliyor. Bu sene Dekalb'in 6777 çeşidini ektik. Hem bu arazimde hem diğer arazimde onu ektik. Bu çeşidi seçmemizdeki en büyük özelliklerinden biri, ilk söylediğimde de geçen sene satmış olduğumuz çiftlik sahibinin süt veriminin artmasından dolayı özellikle bu çeşidi ekmemizi istemesi. Aynı zamanda çeşidin iki farklı toprak yapısında da aynı sonucu vermesi ve siz de gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 4 günden beri sulama yapılmayan bir arazideyiz. Bunlardan dolayı da tekrar bu çeşidi ekmekte karar verdik.
En büyük özelliklerimizden biri de susuzluğa dayanımı, stres koşullarına dayanımı ve hem bir satıcı olarak daha fazla tonaj yapması, aynı zamanda giden çiftlikte daha fazla süt verimi vermesi de en büyük ekim sebeplerimizden biridir. Biz bu tarlamızı Mayıs'ın 10'unda ektik. Mayıs'ın 10'undan bugüne yaklaşık olarak 100 gün geçti. Hasada gelmesi, yani ilk başta belirtildiği gibi 100 günlük bir çeşit olması ve tam 100 günde gelmesi en önemli sonuçlardan biri. Bir de bölgemizde Ağustos'un 20'sinden sonra patates ekimleri başlar. Aynı zamanda tarlamızı da patates ekimine de hazırlamış oluyoruz. Bunları seçmemizdeki sebeplerden başlıcası da budur. Sık ekime daha çabuk tolere ediyor. Sık ekimde sömek küçüklüğü yaşamıyor. Tarlaya toprakla buluşturduktan sonra çok hızlı bir şekilde çimlenme özelliği. Koçan uç boşluğu yapmıyor. Sık dikimde sömek küçüklüğü de yapmıyor. Sömekler ideal boyutundadır. Valla bölgemizdeki dekar verim oranları 5 ton ile 8-8,5 ton arasında değişiyor. Bugüne kadar da bu arazimizde ortalama 6,5 ton ile 7,5 ton arasında aldık. Geçen seneden beri 8 tonu zorladık. Bu senede yani göründüğü gibi de yaklaşık olarak 8300 ile 8500 kilo arasında bir dekar verim beklemekteyiz. Valla önümüzdeki senede mısır ektiğimiz takdirde birinci önceliğimiz tekrar DEKALB 6777. Ama tabii ki DEKALB firmasının en büyük özelliklerinden biri de her sene yeni verimli çeşitleri piyasaya sunmak. Bunun üstünde bir çeşit gelirse tarlamızda mutlaka ona da yer ayırırız. Ben buradan bölge çiftçilerine de sesleniyorum. Gerçekten sık ekimde, susuzlukta da sonuç ortada. Hem dekar veriminiz bakımından hem de çiftliklerinizdeki hayvanlarının yüzü gülmesi açısından gayet çok güzel bir çeşittir. Herkes memnuniyetle ekebilir. Her sene olduğu gibi DEKALB eken kazanıyor.
Verdiği bilgiler için üreticimiz Harun Şen'e çok teşekkür ederiz. Bir başka hasatta, bir başka DEKALB ile yüksek kazançta buluşmak dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.